İkinci maç arkadaşlar. İkinci, ikinci, ikinci. Maçta açtım arkadaşlar. iki bir öndeyiz. Adamın kolektif gücü iki bin yüz on bir, adamdan gol. Erken açmış. Geç açmış olabilirim. Özür dilerim. Del Piero.
There will be three minutes added time.
Gol. Neymar. Böyle bakarsın işte. Böyle bakarsın. Ben iki bin yüz on birlik kolektif, kolektif ya söyleyemiyorum, kolektif güç adamdan gol yediysem ben abi buna on tane atarım yani. İlk yarı bitmeden üç tane. üç tane attım. Çok iyi. Evet. Hocam bitir. Hocam bitir. Hoca bitir. Hoca bitir. Hocam bitir. Dakika elli oldu. Alo hoca. Hoca. İkinci bölüm arkadaşlar bu. Abone olmayı, like'ları yardırmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da kalp atıyorum. Haberiniz olsun. Cesaro, Neymar. Atıyor çalımını, geçiyor. Neymar. Goldo. Messi. Kerem gibi yapmışlar Lionel Messi. Şu topumu ortaya yap. Geri almayacağım topu. Korkak değiliz çünkü. En güçlü takım zaten Barcelona. Ay Barcelona demişim. Bayern Münih. Moldova. Kevin. Ne yapıyor? Kevin ne yapıyor? Çok şaşırtıcı bir hareket yaptı. Cesaro. Neymar Junior. Kaç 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 kaç. Bakın şimdi. Neymar çalınmıyor. Neymar. Bekleyin abi, ben Neymar'la şimdi çalım geliyor. Çalım geliyor. Topu alırsak çalım yap gelecek ama gelemiyor. Önceki videoda adamı altı sıfır yenmiştik. Kevin De Bruyne. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar. Çekti topu Neymar. Neymar döndürdü, dolaştırdı. Verdi. Belo. Neymar. Plase.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Abi ara.
Substitution for Paris Saint-Germain, number ten.
Mükemmel sallama.
Coming on the field is number fourteen.
Costa Curta açtı baba. Gol. Belo. Köşeye doğru. Belo, Belo, Belo. Affetmiyor. doksan dokuzluk Belo. Costa Curta açtı. Belo. Mikko. Hernandez, Hernandez, Hernandez verdi. Arkama Arhan. Gakpo. Edbaş. Rüdiger. Neymar. Del Piero. Del Piero. Del Piero. Del Piero. Del Piero. Hava atıyor. Belo. Lan atın ya. Abi hava atayım dedim. Kevin De Bruyne. Del Piero. Neymar. Lan. Oğlum. Dalga mı geçiyorsun ya benimle? Adam benimle dalga geçiyor ya. Dalga geçersen o böyle de yersin. Dakika yetmiş altı. İşte. La bugün çok dilim ağzıma dolanıyor vallahi ya.
After seventy-three minutes is number twenty, Neymar.
Erkek yetemedi. Biz de biz de biz de. Dembele. Dembele.
Substitution in progress.
Dembele. Dembele doğru uçuş. Nereye vuruyorsun Dembele? Dağlara taşlara gitti arkadaşlar. Top tribünlere hediye oldu.
Substitution for Paris Saint-Germain, number eleven, number four.
Top. Sizler sefe saklıyor.
Coming on the field, number eight, number seventeen.
Biz sen gidiyoruz. Arkadaşlar. Beni ilgilendirmiyor. Kevin De Bruyne. Moldova. Alın ya abi şu topu almak çok o kadar mı zor? Del Piero. Mükemmel. altı gol. İlk bölümde altı gol atmıştık. Bakalım bunda kaç tane atacağız? Bu maçta.
Goal!
Del Piero.
After eighty-two minutes is number eighteen, Alessandro Del Piero.
Hernandez. Fransa. Del Piero. Neymar.
Substitution.
Dembele kaldı. Neymar gol. İzleyin baba. Mükemmel bir.
Neymar. Arkada seviniyor Rüdiger. Nasıl sevindi? Yere yattı. Dört tane gol attı Neymar. Bak arkadaşlar arkada sevindi. Ye, çökmüş arkadaşlar seviniyor. Ellerine hareket şey yapıyor işte.
After eighty-six minutes is number twenty, Neymar.
Abi Lewandowski niye geliyor? Lewandowski çok geliyor.
Substitutions taking place.
Lewandowski. Kaldırdı. Neymar'a mükemmel bir pas. Oğlum niye, niye bu kadar kasıyor? Lan bu. Böyle çıkarsan böyle olur. Böyle kaleden çıkartırsan böyle olur. Abi niye kas çıkıyor orada? Kaleden çıkartırsan böyle olur kanka. Mükemmel bir pas. Kaleci çıktı. Neymar çalım atmaya denedi, olmadı ama geri döndü. Köpeğe yapıştırdı.
Goal!
Neymar.
After ninety minutes is number twenty, Neymar.
Dakika doksan. Bugün evde yoksan.
Six added minutes has been indicated.
Belo. Belo. Levo. Hoca. Hoca. Hoca fol. Ya abi niye, niye bu kadar çok kasıyor? Abi çok kasıyor. Yuh. Oğlum oyun nasıl kastırıyor lan bu? Bitti. Neymar topu evine götürüyor. Öpücükle bakayım topu. Arkadaşlar bu videoyu bir, bir K like gelsin. Ligin maçı yapacağız arkadaşlar. Gelmezse de beşinci bölüme bırakıyorum ligimi. Yaptık arkadaşlar. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Şimdi size e, şey bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu tek e-futbol gelmeyecek arkadaşlar. Bunun dışında başka videolar da gelecek arkadaşlar. yetmiş e-futbol parası. İyi. Bu video dışında başka oyunlar da gelecek arkadaşlar. Mesela Car Parking, P U B G Mobile gibi şeyler arkadaşlar. Yani bir tek e-futbol oynamayacağız arkadaşlar. Bu e-futbolda ikinci bölümümüz P U B G'den de gelecek abi. Her şey gelecek. Tabi like atarsanız. Takımımız böyle. Ee, bekleyin arkadaşlar. Şimdi ligime gelelim. Ligim. Ligime gelelim arkadaşlar. Ligimiz böyle. Galatasaraylıyım tabii ki de arkadaşlar. Forvet Icardi, Angelino'yu çıkaracağım arkadaşlar.
Mertens sokacağım. Hı, Mertens'imiz burada. Gel Mertens. Böyle oldu arkadaşlar takımımız. Bekle, oyuncu rolleri dediğimiz zaman doksan iki. Okan Buruk. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bir de arkadaşlar, birinci bölümümü izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Bye.